MHP lideri Devlet Bahçeli bu hafta partisinin grubunu toplamadı ama referandum mesajlarını sosyal medyadan paylaştı. Provokatörleri işaret etti, uyarılarda bulundu.
Az bekleyin, biraz daha sabredin.
16 Nisan'da yapılacak anayasa referandumu öncesi Türkiye marazi tartışmalarla kilitlenmiş, maksatlı soru ve sorgulamalarla boğulmuş durumda. Usta provokatörler, uzman bozguncular, icazetli spekülatörler, kuyruğu dik tutmaya çalışan müşfik kisveli münafıklar son kozlarını oynuyor. Uzun bir kıştan sonra buzlar altında filizlenen otlar gibi kara kampanya mucitleri referandum bahanesiyle tekrar meydana üşüştüler.
Milletten çizik yemişlerle yol yürüyemeyiz dedi Bahçeli. Pensilvanya ve Kandil'in peşine takılanların hükümsüz olduğunu belirtti.
Milliyetçi hareketin 48 yıllık haysiyetini iki paralık etmeye çalışanlarla hedefe varamayız. Biz Türkiye'ye evet derken birileri hayır diyor. Varsın desinler ama unutmasınlar ki son söz millete, son hüküm milli iradeye aittir. Pensilvanya ve Kandil'e adeta türbe kurup başlarında mum yakacak kadar gözü dönenler ve bunların peşine takılanlar hükümsüzdür, haramdır. Hayır demek demokrasi olacak, evet demek cumhuriyeti dağıtmak sayılacak. Bu nasıl bir kötürüm, nasıl kirli ve garez dolu bir bakıştır. Dengesizlik bir kez hız kazandı mı onu ancak güç yerine oturtacaktır. Güç ise millettir. Milletin ta kendisidir. Bunun için evet diyoruz.
Katkı sağlayacak bir tek evet oyum vardır. Onu da vereceğim. Verdiğim evet oyunu referandumda da aynen tekrarlayacağım.
MHP lideri 16 Nisan'ı demokrasinin Sakarya Savaşı olarak niteledi. CHP'nin anayasa değişiklik teklifini Anayasa Mahkemesi'ne taşımama kararını değerlendirdi.
CHP'nin zoru görünce yan çizmesinden dolayı Anayasa Mahkemesi'ne gitmeme kararı milli iradeye şeklen saygı duyma mecburiyetindendir. Biz 16 Nisan'da demokrasinin Sakarya Savaşı'nı yapacağız. Bu savaşı bir kez daha milletçe kazanacağız. Meraklanmayın, tarih uyanacaktır.
Kendisine ve partisine yönelik eleştirilere de sosyal medyadan yanıt verdi Devlet Bahçeli.
Son olarak Bahçeli niye değişti diye soruyorlar. Değişen ben miyim yoksa bakan gözler mi şaşı? Değişen ben miyim, derlenen Türkiye mi? Davamı değişmem, fikriyatımı değişmem, ülkülerimi hiçbir şeye değişmem. Her şeyini takas edenler sorumluluk ruhunu başka görür. Diyeceğim odur ki evet, yine evet, bir kez daha evet. Sonuna kadar devlet, ebediyete kadar millet.
Katkı sağlayacak bir tek evet oyum vardır. Onu da vereceğim.